Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi şöyle bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ya küçülüyorsunuz ya da büyüyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu an ben büyüğüm. Büyüktüm. Mesela arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oyun var, tamam mı? Küçülüyorsunuz veya da büyüyorsunuz. Arayıcı olmak var mı veya da şey var arkadaşlar. Arayıcı olmak var veya da saklanıcı. Arayıcı olursanız da saklanıcıları bulmaya çalışıyorsunuz. Ama saklanıcı olursanız da saklanıyorsunuz derken. Hayır, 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 hayır. Öğrendim. Arayıcı oluyorsunuz arkadaşlar, saklanıcısınız. Yani işte elendi. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Son bir. Ben de buradan nasıl çıkacağım Allah aşkına bu arada? Aa bak. Ölenlerin şeyleri, yani kaybedenlerin şeyleri. Saklambaç gibi aynı yani. Saklambaç zaten bu oyun. <laughs> Ben ne diyorum Allah Allah. Bakın arkadaşlar verme. Arkadaşlar kardeşim o şey da. Orada birisi var. Kapının arkasında yok. Hile kullanıyorsan sık. Mermi dolduralım. Dur acaba ya.
Bitti. Haziran
Tamam. Bunu mu yapacağım? Tamam. Tamam, okuyorum anlıyorum mı yapacağım? Onları mı yapacağım onlara? Neyse arkadaşlar kardeşimle konuşalım. Evet, tamam. Tamam. Tamam hadi gel beraber oynayalım. Ha dişini fırçaladıktan sonra ben video çekiyorum. Bundan sonra oynarız. Tamam mı? Arkadaşlar Yiğit bu aralar video çekmeyi sevmiyor değil mi Yiğit? Video çekmeyi seviyorum bu aralar değil mi? Video çekmeyi sevmiyorum değil mi bu aralar? Birazcık sevmiyorum arkadaşlar. Ona Yiğit'te videolar gelmiyor ama Yiğit'i istiyorsanız yorumlara veya like sayısından bakacağım. Böyle Yiğit Bakın Yiğit bile söylüyor. Abone olun arkadaşlar. Yiğit de diyor bakın.
Bir de like atın.
Diyor arkadaşlar bakın. Yiğit bile. O Yiğit'i de istiyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Arkadaşlar neyse başlayalım hadi bakalım. Gizlemek yine gizleyici olduk ya. Burada gizleyici çok kötü oluyor ya. Allah'ım. Böyle bir aşağı ineyim. Bir şey yok. Çamaşır. Bu makinesinin içinde tamam. Çamaşır makinesinin içinde. Hayır. Aa. Aa, zikzak çizemedim ya. Zikzak çizecektim lan. Umarım bir şey olurdu. Neyse hop şöyle aşağı inelim. Bu arkadaşlar ilk saklamayı düşünüyordum biliyorsunuz ki. Ondan sonra şey olmuştu. Arkadaşlar burada bir şey söyleyeceğim. Hangi oyunları oynamak, mesela hangi oyunları görmek istiyorsunuz? E-futbol uzun zamandır gelmiyor arkadaşlar. E-futbol istiyorsanız yorumlara yazın e-futbolu. E-futbolda antrenman şey, e-futbolda yarışma yaparız belki. Ha belki e-futbol şey Instagram hesabımı çekip e-futbolda yarışma şey olacak arkadaşlar. E-futbolda e-futbol yarışma videoları olacak. Ondan dolayı arkadaşlar yorumlara yazın ID'nizi. Ben oradan ID'nizden yazacağım ben. Ay ID'nizi diyorum ya. Ha işte adımızı yazın arkadaşlar. Belki de arkadaşlar diyeceğim. O zaman oradan da arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle şöyle şöyle.
Evet. Arayıcı biz de kötüyüz arkadaşlar. Biz de kötüyüz. Arayıcı kötüyüz. Arkadaşlar sağ. Sağ. Ya da havuz ya da havuz havuz havuz. Tamam yüksek. Özel tur. Aa, özel turmuş bu. Bekleme süreleri. Bu ne? Lokasyonlar açıklanacak. Ha. İzlemek yine. Bye bye. Bye bye. Ben ne yapayım şimdi? Ben bulamayacağım. Oğlum bir de 20 saniye çok çok az ya. Ben arayıcılar sevmem. Şuraya ben. Ya abi ya ben böyle oynuyorum ya. Ben oyun oynuyordum. İşte oyun oynuyordum da çıktım arkadaşlar ya. Arkadaşlar sinirlendim ya. Yok, başka bir şey işte söylerim ben sana videodan sonra. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Ben çok sinirlendim. Oynamayacağım daha fazla da. Neyse. Görüşürüz.